Bizim baktığımız sokaktaki kedi ve köpekler için aldığımız mamalar. Aslında bir seferde bu kadar çok almıyoruz ama malum bu sıralar özellikle mamalar yurt dışından geldiği için bulamama korkusuyla stokladık. Onların aç kalmasına dayanamayız çünkü. Yani herkes <laughs> yiyecek stoklarken biz de kedi köpek maması stokladık. Onların en sevdiği mamalar ve bugünlerde bağışıklıklarının düşmesini hiç istemeyiz. Köpekler için ve vazgeçilmezimiz micholardan. Bonacibo'yu fiyat performans olarak çok seviyoruz. Sokaktaki köpeklerimiz bayılarak yiyorlar. Hatta kediler bile bazen kendi mamalarını bırakıp onları yemek istiyorlar. Tavsiye ederim. Umarım bu zor günler geçene kadar bu kadar kuru mamamız yeter. Tabii bir de yaş mamalarımız da var. Onlar da bir üst katta. Umarım hepsini doyurmaya bugünlerde gücümüz yeter. Yemsiz. Uy minnoş. Hadi gel sizin Zula'yı gösterelim. Şimdi asıl, evet, burası da diğer depomuz, asıl depomuz. Bunlar da yaş mamalarımız. Bunları da stokladık. Çünkü bulamazsak diye bugünler geçene kadar. Şöyle şu yukarıda da bitirdiğimiz mamaların birkaç tanesi. Bu mamaların her biri 405 gram. Bunlar yaş mamalarımız. Yani çeşit çeşit alıyoruz çünkü hani aynı şeyi yiyerek sıkılsın istemiyoruz. Sokak kedileri bile bir süre sonra aynı şeyi yiyince sıkılıyorlar. Şöyle çeşitli aldık. Ve bunlar
380 konserve var burada.
380 konserve. <laughs> Kendimize çok bir şey almaya fırsatımız olmadı. Ama onlar aç kalmasın. Zaten sokaktalar, dışarıdalar, soğuktalar. Onların bu dönemde gerçekten hasta olmasına hiç dayanamayız. Çünkü bu dönemde veterinere götürmek vesaire de sıkıntı. O yüzden elimizden geldiğince minnoşlarımıza iyi bakmaya çalışıyoruz. Gelin kızım. Sen aldın mı bugünkü rüşvetini?